Hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi ben iki tane Tactician Crows'a gitmiştim ama rakiple, yani başka bir rakibin istediği oldu. Bizim istediğimiz olsaydı takım hacmi kazanacaktık belli stage'lerde iki adet. Şu an başka bir sayfadayız. Lobideyiz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Sayfa mı artık bunun ismine ne deniyor bilmiyorum, kusura bakmayın. Her bir elenmede bize elenenden 4 tane item verecekler galiba. Elenen rakipten veriyor olması lazım itemleri. Belki de random veriyordur. Onu çok emin değilim ama 4 tane seçenekten birini seçeceğiz. Ben de Shurima başlangıcı yapmıştım bu arada. Shurima demişken de Nihi US'te yarın Kaisa 3 yıldız girecek bu videodan bağımsız. Kalista ve Kaisa carry yapıp bir de üzerine Nasus'u 3 yıldız yapıp böyle paramparça ettiğimiz bir board kurdum. Onu da orada yayınlayacağım. İsterseniz o videoyu söyleyin. Burada da yorumlarız. Fikirlerimizi söyleriz yani. Hem Shurima'yı da detaylıca anlatmış oluruz. Ama burada da ayrıyeten başka bir video hazırlayabiliriz. Bakalım. Orayı rolledik. Warwick'in bir kartı geldi önümüze. Bildiğiniz şey Vi'nin set 8.5'taki ve 8'deki Vi'nin kartı var ya. 25 defa stacklenecek. 3 saldırı gücü, 3 yetenek gücü kazanacak. İşte Titan'la aynı birebir. O kartın Warwick versiyonu. Demek ki bu tarz kartlar olacak. Bunun gibi ben bir de şey görmüştüm. Set'inkini görmüştüm. Ta eski setlerde şampiyon olan set. Eski setlerde şampiyon olan set böyle bence gidip mekik çekip tekrar geliyordu güçlenerek. O öyle bir kart var. Bunun gibi kaç tane kart var ben de bilmiyorum. Ama ben burada Warwick'in kartını görünce bir anda Shurima'dan falan vazgeçtim. Dediğim gibi Shurima'da da Nihi US'te yarın bir Kaisa 3 yıldız gireceğim. Nasus 3 yıldız. İkisi de 4 altınlık bunların. Ama Kalista da carry'lerden biriydi. O kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. 1000 aboneye daha gelemedik maalesef orada. Desteklerinizi bekliyorum. Partnerliği açmak istiyorum o kanalda da. Açıklamada linki var. Ha, Merve o kanala şey yazmıştı. İnşallah izliyorsundur Merve. Bu kanaldaki videoların açıklamalarında montaj kanalının linki var. Direkt oradan gidebilirsiniz efendim. Teşekkür ederim. Açıklamalara koyuyorum Merve. İnşallah izliyorsundur. Evet, devam ediyoruz. Deda'yı da açayım bari dedim. Şu an Deda'ya hiç girmeyeceğim ne olduğuyla alakalı. Ama bir carry kartı, carry eklentisi daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şeyden de Zaun diye bir eklenti var arkadaşlar. Warwick'in eklentilerinden biri. Bu da her ikili yaptığınızda bir tane eşya geliyor. O eşya random geliyor. Zaun eşyalarından herhangi biri geliyor. Siz seçemiyorsunuz. İşte beğendiğiniz şampiyonu Zaun şampiyona koyabiliyorsunuz. Bir Zaun şampiyona sadece bir Zaun eşyası koyulabiliyor. Onu da bilmiyordum. Oynarken öğrendim. Söylemiş olayım. Şimdi carry karttan bir Warwick aldım. Artık buna kart mı denir bilmiyorum ama <laughs> yani Augment'ten bir Warwick carry seçeneğine gittik. Biz kesinlikle ne yapacağız? Juggernaut'la bir board kuracağız. Çünkü Warwick hem Zaun hem Juggernaut hem Challenger.
Ben de bunların üçüyle alakalı bir takım kurma hedefindeyim. Deadeye'da şundan dolayı açık. 4 altınlıklarda Zaun'da Urgot var. O da Deadeye. Bir tane Deadeye şampiyon burada Jhin mesela 3 yıldız olmak üzere. Bir arkadaşım şey demişti. Jhin carry deneyebilir misin demişti. Burada hani ikinci carry, üçüncü carry falan Jhin deneyelim bakalım gibi bir şey oldu aslında benim için. Şimdi Jinx de Zaun hemen açtık. Robotic Call diye bir item geldi gördüğünüz gibi. %33 şansla bir fazla atak yapacak. Bir de şey demiş. Saldırılar bonus gerçek hasar olarak %20 ekstra hasar verir demiş. Onu tam anlamadım. Gerçek hasar olarak %20 saldırı gücü verir gibi bir seçeneğe götürmüş. Keşke burada mesela item vermeden önce bir AD'sine bakıp 20 AD arttıysa o 20 AD'yi gerçek hasardan mı alıyor falan gibi bir fikir olabilirdi. Ama ben oynarken fark etmemiştim arkadaşlar. Daha doğrusu aklıma gelmedi yani bakmak AD'sine. Tam olarak o gerçek hasar muhabbetini anlayamadım. Ama eklenti olarak bir AD buff'ı veriyor %20 diye düşünebiliriz. Şimdilik en azından. İleride tam öğrendiğimizde detaylı olarak yine böyle bir versiyonda Warwick yapılabilir zaten. O zaman tekrardan üstüne değiniriz bu konunun. Burada Juggernaut'ı 4'e çıkartma imkanım vardı. Nasus çok önceden denk geldi. Hemen itemlerini verdik. Güzel bir item build'i düşündüm. Ya bu zaten klasik kafamda kurduğum bir item build'iydi. Guinsoo kana susamış. Bir de işte civa arkadaşlar. Civasız olmaz. Bu kitle kontrolü uğramaması gerekiyor. Kitle kontrolü uğramayınca zaten bir de Titan özelliği gibi bir özelliği aldık biz. 75 AD de oradan kazanacak yükleri tamamladığında. Bir de 75 yetenek gücü. Gerçi AD'den vuruyor Warwick. Warwick de can çalıyor. Onu da söyleyeyim. Manasını fulllediğinde galiba böyle işte uluyor mu artık ne denir ona <laughs> bilmiyorum. Öyle bir şey yapıyor. Rakiplere kitle kontrol atıyor. Sersemletme atıyor o aşamada da. Güzel bir şampiyon olmuş Warwick. Değerlendirilebilir. Şimdi prizmatik geldi. Rolledik. Burayı da rolledik. Aslında ben Urf Legend ile girmiştim. Onu almak istiyordum. Ama bu mücevherli Nilüfer'in prizmatiği aşırı güçlü geldi bana arkadaşlar. %25 pasiften zaten kritik veriyor. %55 de buradan verecek. Direkt %80 kritik hasarına ulaşacağız bu şekilde. Bir de biz buna civa yapınca zaten civa da yanlış hatırlamıyorsam 20 veriyordu. Otomatikman %100 kritik hasarlı bir Warwick olmuş oluyor. Bayağı muazzam bir şey olur bence. Tabi deck geldi diyelim. Mesela rakibim seviye atlı augmentini almış ya. O 10 level'a çıkılan augment. Onu işte şeyden almış arkadaşlar. Aurelion Sol Legend'ında var o artık o kart. O kartın gelmesini istiyorsanız Aurelion Sol'ün Legend ile oyuna girmeniz gerekiyor. Ben de Urf'un Legend ile girdim bu oyuna. O da ne yapıyor? Prizmatik'te şey açma ihtimali var. İki tane özellik kitabı atma ihtimali var. Ama burada özellik kitabı yerine Başka bir şey attı farkındaysanız. İhtimalleri var yani bir takım. Onlar gelirse geliyor. Ama biz burada Urf Legend'la alakalı herhangi bir seçeneğe şu an içinde gitmedik. Oyun içindeki buff'lara gittik tamamen. Bazen de böyle denk geliyor. Gidebilirdik. Gittiğimiz oyunlarda oluyor. Dünkü Darius oyununda mesela Nihi US'te yayınladım. Orada gitmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Spatula almıştım ve direkt Noxus yapmıştım Warwick'i. Bakalım burada bunu değerlendirdik. Şimdi 3-3'teyiz. Gördüğünüz gibi. Yani ben güçlü olduğumu düşünüyordum ama rakip nasıl bir ne yapmış anlamadım. 5 level'da kalıp full rollleyip bir altınlık şampiyonunu 3 yıldız yapmış herhalde. İlginç. Net bir tespit olarak şunu söyleyebilirim. Bir altınlık ve 2 altınlık şampiyonlar oyun sonunda inanılmaz düşüyorlar arkadaşlar. Çok fazla düşüyorlar. Benim ilk gördüğüm özelliklerden biri. Şeye de geri geleyim. Bir arkadaşım Jhin Carry dener misin demişti bir videonun yeni bir set 9 videosunun altına. Jhin'den carry meri olmaz abi. Ben söyleyeyim. <laughs> Şimdi kızacak olacak olanlar vardır belki ama Jhin çok etkisiz buldum Jhin'i, öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla yavaş ve Challenger yapıp oynamıştım ben bir de Jhin'i. Abi zaten skillini atması bayağı uzun sürüyor Jhin'in. Öyle bir sıkıntısı var Jhin'in. Bence Jhin'den carry falan olmaz. Ancak böyle işte Deadeye açacaksınızdır. Mesela Dead Aphelios carry yapmak istiyorsunuzdur. Deadeye kompozisyonu kuruyorsunuzdur. Yani Jhin öyle bot olarak kullanılacak bir şampiyon. Onu da söyleyeyim. Burada da ama yine de o plandan vazgeçmedim. Jhin'i 3 yıldız yaparsam koyacağım bu arada illaki. Tutuyorum yani köşede gördüğünüz gibi. Zaten 3 mağlubiyet serisindeyiz şu an. 50 gold'un üstündeyiz. Bench'te de Warwick 2 yıldız oldu. Baya biraz şanslı roller attık bu aşamaya kadar. Denk geldi diyelim. Denk gelmeyebilirdi. Urgot'u da bu arada karosellerden birinde aldım. Kritik aldığım karoselden aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Deadey'ımız da açık. Zaun'umuz da Urgot'tan dolayı açık ve Warwick'ten dolayı. Zaun da dediğim gibi item atıyor. Tekrar tekrar söylemeyeyim. Bazı arkadaşlar sonra rahatsız oluyorlar. Evet, Warwick'leri buluyoruz. Darius'u bulduk. Juggernaut'a geleyim. Juggernaut'ı söylemedim galiba. <laughs> Juggernaut şampiyonlar çok kolay. Sağlıkları azaldıkça daha az hasar alıyorlar arkadaşlar. Tek özellikleri bu. Tank şampiyonlar aslında temelde. Öyle düşünebilirsiniz. 6 yaparsanız tabi bayağı büyük bir hasar azaltma uygularlar. Ama 6 yaptığınızda zaten birçok eklentiyi açamayacaksınız demek. Onu da söyleyeyim. Yani gelen itemler biraz kötüydü. Siz de <laughs> fark ettiyseniz. Ne yapacağımızı biraz bilemedik aslına bakarsanız ama. Challenger'ı da anlatmadım ama Warwick 3 oldu farkındaysanız. <laughs> Ya çok fazla anlatılacak şey var şu an. Hangi birine hızlı hızlı girsem onu bilemiyorum. Neyse, Warwick'imiz 3 oldu gördüğünüz gibi. Challenger'a hemen geleyim. Challenger şampiyonlar da çok basit. Düellocu gibi düşünebilirsiniz. Yük toplamıyorlar sadece. Bonus saldırı hızı kazanıyorlar. Rakibi alt ettiklerinde bir aralar bir süvari vardı ya, uçarak gidiyordu, atılıyordu, dash atıyordu hızlı bir şekilde. Öyle dash atıyorlar ve ilk dashlerindeki belli bir saniye süreliğinde daha da fazla saldırı hızıyla gidiyorlar ilk hareketlerinde.
Ama şu an için o hani nerflenir, bufflanır. Onlara çok girmiyorum rakamlara. Challenger'ımız da açık. 2 de açık. Ionia da açtık. Jhin'i koyduğumuz gibi. Ionia ne? Hemen onu da söyleyeyim. Ionia'da her 4 saniyede bir en güçlü Ionia'larınız kendisinden çoğaltıyor. Ruh haliyle birlikteyken tahtadaki Ionia'nız ekstra hasar kazanıyor. Bu abi Ionia'da dümdüz. Yine onda da rakam vermeyelim. Son augment geldi. Aslında ben burada şeyi alacaktım. Urf'un özelliğini alacaktım. Ama Have My Sword var ya, o bayağı güzel bir özellik. Warwick için özellikle. Şampiyonlarım %20 saldırı gücü kazanacak ekstradan. Bir de bana kılıç atacak. Kılıç da güzel. Niye güzel? Kaisa var fark ettiyseniz bench'te. Ben burada Challenger herhalde oyun sonuna kadar şeyi kullanmayacağım. <laughs> İrelia'yı kullanmayacağım. Carry olarak bir carry daha yaratmam lazım. Zaten o yüzden söyledim. İnanılmaz bir şekilde böyle 1 altınlık ve 2 altınlık şampiyonlar oyun sonunda düşüyor. Hatta 3 altınlıklardan da düşen var bence ama şimdi oraya kadar daha yüksek gözlem yapamadım. O yüzden net bir şey söyleyemem. Kalista'yı bayağı beğendim ve böyle geç keşfedilecek bir şampiyon olacak bence. Set 8'in Kai'Sa'sına benzettim. Öyle söyleyeyim. Sadece saldırı gücü stacklemiyor ama onun yerine işte ruh söküyor. Bana güzel geldi kullanışı. Bu build'de de çıkacaktır illaki ama Static Guinsoo bence banko itemleri olacak. Onu da söyleyeyim. Civa'yı da yapabildik. Güzel. Şimdi burada rakiplerimizden biri elendiği için bu 4 seçenekten biri geldi. Orada direkt Guinsoo'ya gittim gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? Kai'Sa'yı kesinlikle carry yapacağım. Kaisa bayağı güçlü arkadaşlar. Nerf gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Çünkü sadece Challenger eklentisi var. Void'den herhangi bir buff almıyor Kaisa. Tek eklentili olduğu için bence nerf gelmeyecek Kaisa'ya. Onu da söyleyeyim. Ama Kaisa bayağı güçlü. Genel olarak 4 altınlık şampiyonlarda böyle çok ne denir yani kötü olan bir şampiyon çok görmedim. Tanklar da gayet tank ama tabii carry'ler yine daha değerli arkadaşlar. Aphelios'tur, Kaisa'dır. Ne bileyim işte aklıma gelmeyen. Mesela Urgot'u deneyemedim daha. 3 yıldız Urgot'un gücünü bilmiyorum. Ona hiç girmeyeceğim o yüzden. Bu tarz şampiyonlar işte ilk videosunda yaptığımız Gwen. Gwen de bayağı güçlü. Yani hangisini 3 yapıyorsanız güçlü oluyorsunuz. Çok eklentilik bir durumlara ihtiyacı. Biraz Kai'Sa'nın var eklenti. Çünkü saldırı hızı stacklemesi çok uzun sürüyor. Challenger'ını yüksek tutarsanız daha güçlü oluyorsunuz. Burada Warwick'in gücünü artık net olarak görebiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Kitle kontrolden de artık zarar görmediğimiz için baya baya güçlü bir Warwick'imiz var. Bu aslında bildiğimiz zamanın set build'i gibi. Tekrardan gösterdim. Aslında tüm eklentilerimiz Warwick'e <laughs> buff veriyor. Mücevher Nilüfer tüm takıma veriyor tabi ama AD buff'ı Kai'Sa'ya yaramıyor mesela. Kaisa yetenek gücü şampiyonu. Bu da rakiplerimizden biri elendiği için geldi. Burada da artık hadi Jhin'den dönmeyeyim dedim. Çünkü Kai'Sa'ya verilecek bir item yok. Adaletin eli vermek istemiyorum Kai'Sa'ya. Zaten bir tane Hextech verdim. Abi Blue'dan yani maviden gına geldi hakikaten. Neyse en azından şurada bir dev katili olma ihtimali olan itemler var.
Burada hemen level up yapıyoruz. Ve Ionia'yı geri açtım. Çok bir şey yapmadım. Kaisa için Ionia'yı düşmüştüm çünkü. Zaten Ionia şu an bana aslında o kadar büyük bir şey vermiyor. Diğer şampiyonlarımda da herhangi bir item olmadığı için. En azından eklenti eklentidir yani. Burada geciktirsin yeter. Farkındaysanız board burada yıkamadı. 2 yıldız Aphelios bizi indirebildi. Kaisa düşmeseydi belki kazanabilirdik ama yani kazanamadık. Yine biri eğlendiği için item geldi. Ben burada Taktik'in Crown'a gittim. Zaten ilk seçenekte ben bunu seçmiştim ama rakiplerim seçmediği için bu lobide oynadık. Demek ki bu da deck geliyormuş arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Şimdi burada hemen size bir uyarı yapayım. Darius'a sakın böyle 3 mana itemli eşya dizilimine gitmeyin. Kefaret kefaret muhafızın hata verdik. Direkt ulti atıyor <laughs> arkadaşlar. Ama mesela bu mekanizma şeyde güzel çalışır. Taric'te çok güzel çalışıyor. Taric yeteneğini attığında belli bir süre hasar almaz oluyor galiba çevresindeki ve o alan içindeki şampiyonlarım. Taric'le direkt şu build'le deneyeceğim. Kefaret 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 de olabilir. İşte muhafızın adağı kefaret herhangi bir blue'lu bir item de olabilir. Baya güzel olabilir o şekilde. Neyse burayı kazandık. Kaisa artık fark ettiyseniz Warwick biraz düştü board'dan. Şimdi bu arada hiçbir şey olmadı. Bir tane Urgot buldum. Aşağıda görüyorsunuz. O yüzden orayı kestim. İki altınlık şampiyonlar dediğim gibi bir tek şeyi var. Bunun farklı bir versiyonu var bence. Cho'Gath 3 yıldızken çok stacklediyse canını Cho'Gath yuttukça rakiplerini yeteneğiyle yuttukça ve alt ettikçe 45 can 45 candı galiba. Ya da o değer de belki artıyordur yetenek gücüyle, onu tam bilmiyorum. Belli bir can artısı alıyor sürekli. Üstüne alıyor yani. Ve o yüzden böyle 10k 12k falan Cho'Gath'lar oluşuyor arkadaşlar. Ve böyle Bruiser'dan da uçarsanız çok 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 daha güçlü bir Cho'Gath oluşturabilirsiniz. Sadece alternatif olarak işte dediğim gibi Cho'Gath biraz burada bir altınlık olmasına rağmen nispeten diğerlerinden daha az düşüyor. Rakibe bakarak oynadım bu sefer. Çünkü en son bu rakip beni elemişti. Dedim ki Aphelios'una benim Warwick'im çabuk gitsin. Onun önüne koydum farkındaysanız. Biraz tryhard moda girdim. <laughs> Alışmaya başladık oyuna diyelim. Tryhard demeyeyim de elim alıştı. Öyle diyeyim. <laughs> Ben bayağı sevdim arkadaşlar set 9'u. Bence kesinlikle set 8'den çok çok daha fazla eğlenceli olacak bir sürü içerik var içinde. Biraz alışması zor ama alıştıktan sonra emin olun daha çok keyif alacaksınız. Şimdi aynı prensiple bu sefer de Lux'ın önünde durayım dedim. Rakip de oraya baktığı için geri döneceğini düşünerek geri döndüm ve tutturdum aslında. Bu da bize bir ders <laughs> olsun. Lux'ın önüne öyle carry'nizi koymayın arkadaşlar. Lux da çok güçlü. Daha herhangi bir videosunu yapamadım. Ama yapamamış olmamız göstermeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Rakibim Lux oynuyor. Işıltılı bir dev katili almış. O yüzden ekstra güçlü bir Lux oynuyor. Ve o da mücevher nilüfer almış fark ettiyseniz.
Mücevher Nilüfer %55 kritik hasarı artışı bana biraz anormal güçlü geldi. Bilmiyorum, nerf gelir herhalde o <laughs> augment'e büyük ihtimalle. Çünkü hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Yani herhangi bir kritikten verdiğinizde, civa verdiğinizde %100 oluyorsunuz. Ondan sonra bir tane dev katili, bir tane blue, neyse artık. Spell crit bile yapmana gerek yok. Mesela AP carry'sen çok daha güçlü olabilirsin. Şimdi ben Jhin'e öyle itemleri verdim ama boş yani. Burada tamamen 3'e gitme ihtimali çok yüksek diye verdim. Bir de sonuçta rakipler backline'ıma o kadar kolay gelemiyorlar. Gelemedikleri için daha en azından uzun süre hayatta kalabilecek bir şampiyonumda kalsın istedim. O yüzden rakip bize kara el attı burada. Biraz daha yani yenebiliyorsak bile, mesela biz burayı yeniyorsak şu an çok çok daha güçlüyüz abi. O yüzden <laughs> yeniyoruz. Çünkü biz kötü oynadık burayı. Kara el attı ve kara elini yedik. Ona rağmen mesela Kaisa demek ki Karayel'den kaçırsam Kai'Sa'yı ben burayı kazanırmışım. Onu görüyorum burada. Olsun. Sıkıntı yok. Şimdi artık burada bir rolleme <laughs> challenge'a giriyoruz. Ya artık burada beni oyun nereye götürürse falan çekiyorum. Buraları da kesmedim. Kai'Sa'ları aldım. Darius'u aldım. Yasuo'yu aldım. İşte seti upgrade edeyim dedim. Güçlensin yani. Kötü olmaz herhalde. Ama gördüğünüz gibi 2 altınlık bir şampiyon oyun sonunda böyle tek başına taşıyamıyor. Derken Kaisa 3 olma durumuna çok yakınız. Bir Kai'Sa'ya ihtiyacımız var. Rol atmaya devam edeceğiz tabii. Ne yapacağız? Az altınımız var zaten. Gelmedi ama 23 yemem herhalde. O yüzden çok korkum yok. Burada da rakiplere tekrar bakmadım. Normalde ben birkaç round bakmıştım ama Karayel'i mesela kaçırmışım. Daha istediğimiz kadar tryhard değiliz demek ki. <laughs> Bu arada Challenger'da 4'te oynuyorum. İşte 2, 4, 6, 8 diye gidiyor bu eklentide. Her ek artırdığınızda daha fazla saldırı hızı kazanıyorlar. Dümdüz öyle söyleyeyim ama rakamlara girmiyorum. Büyük ihtimalle buff nerf gelir onlara. Saldırı hızı kazanıyorlar ve böyle süvari gibi atılıyorlar dash atarken rakibi indirdiklerinde. Önemli olan versiyon o. Anlayacağınız versiyonu. Neyse biz Kai'Sa'mıza geri dönelim. <laughs> Burada artık Darius Marius hiçbir şey almam arkadaşlar. Nasıl 2 yıldız mı 2 yıldız. Mesela normalde geçen bir videoda böyle bir hata yapmıştım. O yüzden burada o hatadan vazgeçtim. Yavaş yavaş hatalarımızdan arınacağız diyelim. Derken Kaisa geldi. Şanslıydık biraz daha. Gelmeye de bilirdi ama işte şöyle bir durum oldu. Mid game'deyken bayağı Warwick bizi tuttu. 6-7 galibiyet serisi yaptık ya. O galibiyet serisinde ben bayağı altın stackledim. Öyle olunca da ekonomiyi iyi tuttuk falan falan derken böyle bir işte 4 altın şampiyon yaptım. Ama derken rakip de Lux'ını 3 yıldız yapmış. Bayağı güzel bir çekişme olacak. 3 yıldız Lux'a karşı 3 yıldız Kaisa. Bu arada ışıltılı eşyası değişiyormuş. Şeyden dolayı arkadaşlar ben onu karıştırmışım. Demacia aynı zamanda Lux ışıltılı eşya veriyor Demacia'da. Eklenti başına daha fazla veriyor. Oradan geliyormuş. Kai'Sa'nın hasarını da söyleyeyim. 25 tane füze atıyor arkadaşlar. 4 tane Rakibe atıyor bu 25 tane füzeyi. Her füze 3 yıldız ve böyle bir build'de 560 büyü hasar veriyor. Yani bu şu demek, 4 kişi attı ya, 4 kişi tahtadan sildi. <laughs> Bu o demek, onu söyleyeyim. Burada yine rakiplerimizden biri elendiği için bize item seçeneği geldi. Bu tamamen oyun başında seçtiğimiz seçenekten geldi arkadaşlar. Hani bunu nasıl alıyorsun diye soranlar olacaktır. Karoselde de bu arada ben Iona'yı 5'te oynuyorum zannediyorum. Yanlış görmüşüm. 4'te oynuyormuşum. 6'da aktif ediyoruz halbuki. Yani halbuki Juggernaut amblemi vardı orada. Onu alsam belki Juggernaut'ı 6'ya çıkartma ihtimalimiz olur muydu? Yine olmazdı ya. 8'den 9'a çıkacak paramız yok, bir şeyimiz yok. Burada mesela rakibin Jarvan'ına yakalandık. Jarvan kitle kontrol attığı için benim Kai'Sa'm sersemletmeydi. Lux bizi indirebildi. Bu artık hangimiz daha iyi vurursak gibi bir şeye doğru bayağı tryhard'a döndü oyun. Fark ettiyseniz Karayel aldım. Onda da Karayel var. O tutturamadı Karayel'ini. Biz tutturduk. Elimizde bekletiyorduk zaten her ihtimale karşı. Bir de hemen daha böyle oyunun sonra dereceli oyun değil, şey değil zannetmiyordum köşeye koyacağını. Yine en dibe koyacağını düşünüyordum. Öyle de yaptı zaten. Karayel'imizi tutturduk. Karayel'imizi tutturduğumuz için ucu ucuna kazandık. <laughs> Bayağı tryhard, eğlenceli bir oyunla karşınıza çıktım. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl 2 yıldız yaptım. Jhin zaten artık 3 olsa da olur, olmasa da olur. Bir de oyun kaybedeceğim yani yenilirsem, o yüzden. Burada da bir Karayel var farkındaysanız. Onu alayım dedim. Abi bu yine başıma geldi. Karayel gitti. Ben böyle tam o bir saniye içinde itemi seçerseniz burada da bulamıyorsunuz. Seçemiyorsunuz. Böyle bir şey oldu. Kötü oldu. Rakip de tabii ki de bu sefer Lux'ını tutturamadık. Buradan sonra artık akıl oyunları falan daha önemli olacak. Şöyle bir durum var. Rakibim benim ikinci karayelimi şu an daha yeni geldi farkındaysanız köşeye. Onu gördüğünü fark düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Sanki sola geçeceğini düşünürmüşüm gibi böyle bekledim. Ve her ihtimale karşı 3 tane köşede tuttum. Artık hangisini seçerse diye. Yine köşeye gitmiş. Yine tutturduk. İkinci <laughs> kariyerimize. <laughs> Rakip bilmiyorum delirmiştir herhalde. Kafayı yemiş bu adam falan demişler. <laughs> Böyle işte. Biraz tryhard olmuşum hakikaten. Şimdi yorumlarken <laughs> üstüne fark ediyorum. Gece oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Rakip de Lux'ı 3 yıldız yapınca bayağı böyle şey oldum. Bir keyiflendim yani. Rekabet güzel oldu. Biz kazandık. Pozisyon almak ne kadar önemli onu görmüş olduk. Jarvan da çok etkili. Onu da görmüş olduk. Bir kitle kontrol uyguladığı için kaybediyordum neredeyse. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Yorumlarda buluşalım. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.